Bugün kronik vajinitten bahsedelim mi? Bahsedelim. Şimdi kronik vajinitin birçok nedenleri var. Bunlardan en büyük nedenlerinden birisi de antibiyotik kullanımı. Yani bakteriyel bir enfeksiyon olsun ya da olmasın. Vücudumuzda herhangi bir hastalık için antibiyotik kullandığımız zamanlar maalesef fırsatçı patojenler nedir bunlar? Virüsler veya mantarlar vücudumuza yerleşiyor. Dolayısıyla biz bakterilerle kendi vücudumuzun florasını bozabiliyoruz. Zaten biz bunu en acı bir şekilde test ettik. Koronavirüsle koronavirüsün antibiyotiklerle geçmediğini ve antiviral ilaçlar kullanıldığını hepimiz biliyoruz. Artık antibiyotik kullanımına, gereksiz antibiyotik kullanımına bir son verelim ve gerçekten ihtiyaç olmadığı sürece antibiyotik kullanmayalım. Özellikle çocuklarda boğaz enfeksiyonlarında gerçekten bakteriyel bir enfeksiyon var mı yok mu diyerekten zaten sağlık ocaklarında hızlı antijen testleri yapılıyor. O şartlar altında kullanmak gerekir antibiyotiği. Diğer gibi hiçbir anlamı yok. Artık floramızı bozmayalım. Doğal yaşama önem verelim. Bunu da çok acı tecrübe ediyoruz. Hepimiz evlerimizdeyiz. Hepimiz balkonlardan bakıyoruz. Ama bunu yapmak zorundayız. Dolayısıyla koronavirüs için bundan sonra hayatımızı düzene sokmamız gerekiyor. Evet, her şeyi kötü algılayabiliyoruz ama bazen bu kötülüklerden iyi şeyler çıkartmamız gerekebiliyor. Mesela biz bugün sabah E B A Eğitim Kurumu'nun, e, pardon, e, Milli Eğitim Kurumumuzun yapmış olduğu E B A yöntemiyle birlikte çocuğumuzla birlikte oturduk. İlkokul dersleri çalıştık. Çok özlemişiz. Ne kadar da güzel şeyler varmış. Onların dünyası ne kadar da safmış. O zaman biz de kendi, özellikle kadınlar için söylüyorum. Çünkü kadın gelecekte geleceği, nesli doğuracak kişidir. Dolayısıyla kadın ne kadar sağlıklıysa gelecek nesil de o kadar sağlıklıdır. Dolayısıyla kadınlar lütfen kendi saçlarınızı boyamaktan, dövme yaptırmaktan, benim gibi oje sürmekten, <laughs> makyaj yapmaktan lütfen vazgeçin. Gerçekten yapmamamız gerekiyor. Bunlar kimyasal. Kendimize ne kadar iyi bakarsak o kadar güzel oluyor. Artık diyorum ki pozitif tıp tıkanıyor. Ne yapalım? Alternatif tıpı kullanmamız gerekiyor. Gerçekten ben kendi ofisimde ozon tedavisi yaptığım zamanlar aynı ailede erkek ve kadın, kadının kan değerlerinde bile o kadar ciddi oynamalar var ki kadınlar hep ekside. Kadınlar kendinize iyi bakın. Ozon tedavisi, akupunktur, sülük, hacamat, başka homeopati, bunlarla biz hastalıkları yenebiliyoruz. Ama bunlardan da daha önemlisi kendimize iyi bakarak yenebiliyoruz. Kendinize iyi bakın.